Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün karşınızda Nintendo Switch'in özel geliştirmiş olan QRD Stellar T5 isimli bir split kontrolcü ile birlikte bulunmaktayım. Gerçekten kendisi zaten ben buradayım diyor ilk bakışta hemen. Çünkü joysticklerin hemen altına yerleştirilmiş ledler bunun bence en büyük etkisi. Şimdi diyeceksiniz nereden aldın? Ben ürünü direkt Çin'den sipariş verdim. Resmi siteleri var bir tane. QR'dı. Bilmiyorum artık, linkini aşağı atarım. Tam hatırlamıyorum ben de. Oradan yaklaşık 20-25 gün gibi bir sürede geldi. Tabi bayramında bunun da etkisi vardı. Biraz Türkiye'de fazla bekledi yani gümrükte. Onun haricinde herhangi bir vergi falan ödemedim. Onlar benim yerime ödemişti zaten. Şimdi diyeceksiniz sana normal Nintendo Switch'in Joy-Con'ları neyine yetmedi? Yani bunlar neyine yetmedi ulan? Bunlar da böyle bir şey. Ben zaten fark <laughs> bariz ortada gözüküyor. Ya bunu alma sebebim gördüğünüz gibi joysticklerinin altında ışık falan var diyormuşum. <laughs> Joysticklerinin bunlara göre daha büyük olması ve ne bileyim hani oynatırken şu joystickleri daha çok alan açması. Yani şuradan şuraya götürene kadar görüyorsunuz joystick'i bayağı bir mesafe gidiyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Hop bitti. Hop bitti. <laughs> Yani biraz Joy-Con'ların bu konuda tam yani her oyun için uygun olmadığını söyleyebilirim rahatlıkla. Çünkü ne bileyim bir FIFA oynarsınız veya başka bir oyun. Bunu gerçekten bence hissedebilirsiniz. Nintendo için oyunları için konuşmuyorum. Nintendo oyunları için gayet yeterli Joy-Con'lar aslında. Ama başka third party oyunlar için maalesef bence yetersiz kalıyor. Ve bundan dolayı böyle bir şeye ihtiyaç duydum. Şimdi diyeceksiniz nasıl bu butonlar? Hatta ilk önce şunları bir çıkartayım. Çıkartabileceksem tabii ki. Hop, nereden çıkartıyoruz? Şuradan mı? Gördüğünüz gibi çıkınca da bağlantı kopmuyor. Bu da güzel bir özelliği. Tabii kırmasaydım iyiydi Nintendo'yu. Şöyle açalım da bu da burada kalsın. Şimdi gördüğünüz üzere şu şekilde hareket ettirebiliyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadan. Üstüne butonlarını dinletmek istiyorum size. Yani dokunuşu. Umarım karanlık çok çıkmıyordur. Ops, bir yere girdik galiba. Ha, info ile girmişiz. Gördüğünüz gibi butonlar netleyeyim.
Çok güzel bir sesi var ya. Ne deniyor bunu da bilmiyorum. Ne micro switch'i. Umarım anlamışsınızdır. Bir de şimdi Joy-Con'ları getireyim yanına. Ya böyle ne bileyim bir plastik sesi geliyor. Biraz ne bileyim dandik açıkçası Joy-Con'ların. Sanki kliği bana öyle geldi. Onun haricinde şu ekranı kapatmayayım neyse. Tuşlar böyle ses çıkartıyor. Gördüğünüz gibi zaten yanına hemen bir Xbox kolu getireyim. Bildiğin aynısı yani, şununla şunun bir farkı yok. Joystickler konusunda. Onun haricinde burası şu şekil. Şu bağlantı köşeleri. Bunlar bildiğiniz gibi Nintendo'nun içine giriyor. Sağdan soldan. Arkada makro tuşu deniyor galiba. Buraya herhangi bir buton atayıp o şekil kullanabiliyorsunuz. Ne bileyim yani. Vurma tuşunu bu yapıp bununla vurabiliyorsunuz. Çünkü zaten arkada olduğu için hemen daha kompakt bir hale geliyor. Şurada iki tane daha buton var. Bir tanesi titreşimle ilgili, bir tanesi de bilmiyorum, bunu hatırlamıyorum. Bir şey daha yarıyordu ama çok hafızamda değil. Yani kullanmıyorum çünkü. Ya dediğim gibi alma amacım benim bunlar tamamen. Gördüğünüz gibi LED'lerde farklı bir hava katıyor. Ayrıca şuradakine de değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Xbox'lardaki gibi şuradaki bir tuş var. Bunu kutudan açıkçası bir tane daha ne derler? Lan çok dağıttım burayı be. Şununla da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ya onunla ya bununla kullanabiliyorsunuz. Ben bunu seçtim açıkçası. Daha güzel bence gözüküyor. Dokusu gayet güzel. Arkası ise şu rubber denilen malzeme oluyor ya. Bizde kauçuk diye geçiyor. Hani değişik bir madde yani. Böyle plastik değil de yumuşak böyle. İşte silikon gibi bir şey ya. Tam ben de bilmiyorum. Ayrıca şöyle bir şey de geliyor. Bunu da böyle takıp şöyle de kullanabiliyorsunuz. Şu şekil. Netleyeyim. Ha. Şöyle de kullanma imkanınız var. Bu cihazı sadece Nintendo'da kullanmak zorunda da değilsiniz. Ayrı olarak efendime söyleyeyim, bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. Android bir cihazınız olur. Ona Bluetooth yoluyla falan bağlayabiliyorsunuz. Yani sadece Nintendo Switch için düşünmeyin. Şu aparat sayesinde.
Çıkartalım buradan. Oturtalım tekrardan. Hop buradan girdi. Hop buradan da girsin. Lan takıldı mı ha? Hop şöyle de giriyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun güzel bir özelliğini size söyleyeyim. Arkadan çok iyi kavrayabiliyorsunuz elinizi. Çünkü bir desteği var. Ha nasıl Joy-Con'larda öyle bir şey yok ya, dümdüz bir şey tutuyorsunuz. Ve biraz yani elinize de ağrı vermiyor değil. Uzun süre oynamalarda. Bunda öyle bir şey yok. Direkt tutuyorsunuz. Zaten arkası dediğim gibi rubber bir malzeme olduğu için eliniz terlemiyor, bir şey olmuyor. O konuda çok avantajlı. Ayrıca nasıl bilgisayarda falan kullandınız, şarj edemiyorsunuz yani. Onları da düşünmüşler. Buraya iki tane şey koymuşlar. Hepsi için ayrı şarj yerleri. Yani olur da işte bilgisayarda falan kullanırsınız diye herhalde. Çünkü şuraya koyduğunuzda şarjını alıyor normal. Bakın şu an ekrana bağlandı. Ve bu arada şarjlı oluyor. Tabi buna ekstra olarak koymuşlar. Düşünmeleri gerçekten güzel olmuş. Çok yönlü bir kullanım sunmuş cihazımıza. Şimdi ekrana geçersek, pardon, LED'lere geçersek şöyle göstereyim. Bir kere dokunmayla renk atlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi mavi rengi var. Güzel gözüküyor. Bu hani böyle RGB renk olur ya. Tam RGB değil. Ben RGB olduğunu düşünmüyorum bunun ya. Şöyle bir renk var, kırmızı. Sarı. Keza bu da çok güzel gözüküyor bence. Mavi. Ve transparan olduğu için üzeri her yerde böyle yayılıp değişik bir görüntü oluşturuyor. Kontrolcü yüzeyinde. Yeşil. Ve tekrardan pembeye gelmiş oldum. Pembe mor mu artık bilmiyorum. Güzel gözüküyor yani. Ben bu rengi daha çok beğendim. Şimdi ayrıca şunu da göstereyim. İki kere tıklayınca mıydı? Şöyle de bir modu var. Hepsi arasında böyle geçiş yapıyor. Ya bu belki bilirsiniz. Yeni Asus'ların kontrolcüleri çıktı. Onların da böyle LED'i var. Onlardan bir esinlenme olabilir. Çünkü yani onu anımsatıyor bana. Öyle diyebilirim. Ayrıca tamamen kapayabiliyorsunuz. Böyle miydi kapama? Böyle de kapayabiliyorsunuz. Gece böyle kullanmak belki daha yararlı olabilir. Çünkü gözünüzü ağrıtabilir çok karanlık bir ortamda. Kapayıp da kullanabiliyorsunuz. Ama şu aklınıza gelmesin. Işığı kısabiliyor muyuz? Işığı da kısabilirsiniz. Şuradan şu şekil en kısık modda kullanabiliyorsunuz. Veya En parlak moda da getirebiliyorsunuz. Farklı farklı 4 tane ışık seçeneği var toplamda. Bunun haricinde titreşimi var. Titreşimi makul seviyede. Ben yani bir fark göremedim. Millet diyor ama yani ben çok anlamıyorum titreşimden falan. HD Rumble'mış falan. Biraz yani para tuzağı gibi geliyor titreşim için kontrolcü beğenmek. O yüzden yani olsa da olur benim için, olmasa da olur. Ama gayet makul seviyede olduğunu söyleyebilirim. Benlik yani bir sıkıntı olmadı titreşim konusunda. Ayrıca zaten titreşim şuradan ayar yapabiliyorsunuz titreşim için. Şuradaki tuşlardan bir tanesi artık titreşimi açıp kapamaya bilmiyorum. Herhalde ayar falan yapmaya yarıyor. Ben de tam hakim değilim ona. Onun haricinde turbo tuşu bulunuyor burada. Ne bileyim burada makro yapmak istediğiniz bir şey ayarlayıp turbo yapabiliyorsunuz. Onun haricinde sanırım göstermediğim bir şey kalmadı. Şu renk değişimi bir tane kullanalım. Hatta durun ya. Bir maç açalım buradan. Yeşil renkte nasıl gözüküyor? Şöyle yeşil açtık. Ya tam bir maç atmosferi yaşatabilir bu FIFA konusunda. Şöyle yeşil yaptık diyelim. Oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar, FIFA açtım. Gördüğünüz üzere gayet ortamla uyumlu bir LED.
Good advantage.
Arkadan kontrolcüyü kavrayabiliyorsunuz. Ben tabi ekran gözüksün diye tam
Not a lot of time.
ellerimle kavramadım. Ancak mümkün. Şu şekilde oynuyorsunuz gayet. Bir PlayStation oynayacağınız FIFA deneyimiyle aynı deneyimi yakalayamasanız da tam <laughs> oyun 30 FPS olduğu için kontrolcüler sayesinde buna çok yaklaşıyorsunuz.
Effort.
Yani sırf FIFA için alan kişiler var bu aleti. Bence böyle bir kontrolcü gerçekten cihazın hakkını verebilir o konuda. Şu şekil.
Looking for the angle. And the ball is claimed. Secure goalkeeping there.
Evet, gayet güzel. Bari bir gol atalım ya.
Read the pass well and cuts it out.
Neyse artık. Diyeceksiniz kimler için uygun bu kontrolcü?
Benim gibi futbol oyunlarını veya 3. parti oyunları Nintendo Switch'te oynamak isteyenler için bence biçilmiş kaftan kendisi. Çünkü ne bileyim bir FPS oyun olur. Minecraft'a girsem yönlendirmek bu Joy-Con'la bence zulüm olurken bununla gayet güzel. Veya daha böyle rekabetçi bir oyun açsam, ne bileyim Fortnite'dır veyahut FPS bir oyun açsam bana gerçekten büyük faydalar sağlayacak bu joystickler. Normal Joy-Con joystickleri karşısında. Ayrıca getirdiği de ekstra bir konfor olduğunu söyleyebilirim. 53 dolar nasıl yapabilirsiniz? 53 dolar bence bir kontrolcü için çok pahalı sayılmasa da şu kontrolcüler galiba 70 dolar falan normal Xbox'ın. Onlar açısından söylüyorum. Normal Joy-Con'larınızı satıp da alabilirsiniz. Bence bu da güzel bir seçenek. Çünkü ben mesela Joy-Con'u kullanmayacağım. Ya satsam satarım da yani benim biraz daha koleksiyonluk olduğu için öyle bir şeye yanaşmam. Ancak sizin belki o konuda bir alternatifiniz olabilir bu konuda. Gördüğünüz gibi. Şu bence inanılmaz bir olay ya. Şimdi bilen bilir. Şunu yapamazsınız normal Joy-Con. Şu hareketleri yapamazsınız şöyle. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olabilmişimdir veya aklınızda bir alternatif yaratabilmişimdir Joy-Con'lar adına. Sadece bunu almak zorunda değilsiniz. İnternette gerçekten AliExpress'e girerseniz sınırsız çeşitlilikte Joy-Con'lar var. Yani kontrolcüler bunun gibi. Bir bakmanızda yarar var. Bence oyun deneyiminize gerçekten büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok galiba. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağ olun.